Güney Amerika futbolunun en köklü ve tutkulu kulüplerinden biri olan Boca Juniors, yalnızca Arjantin'de değil, dünya çapında da derin izler bırakmış bir futbol kulübüdür. Arjantin futbolunun yapı taşlarından biri olan Boca, dönem dönem yaşadığı krizlere rağmen attığı doğru adımlarla her zaman yeniden ayağa kalkmayı bilmiş, özellikle yirminci yüzyılın sonlarında yakaladığı ivmeyle kıtanın en başarılı takımlarından biri olmuştur. Bu içerikte Boca Juniors'ı bugünkü gücüne taşıyan beş önemli olaya yakından bakacağız. bin dokuz yüz otuzlu yılların sonunda Arjantin'de futbol yalnızca bir spor dalı değil, sosyal sınıflar arasında kendine özgü kimlikler yaratan güçlü bir kültürel alan haline gelmişti. Buenos Aires'in renkli ve yoksul mahallelerinden biri olan La Boca'da ise bu kültür çok daha yoğun yaşanıyordu. Göçmen işçilerin yaşadığı bu bölge futbolun halk içindeki karşılığını en çıplak haliyle yansıtıyor ve Boca Juniors bu çevrenin sesi oluyordu. Ancak kulübün hızla büyüyen taraftar kitlesiyle birlikte eski stadyum artık yetersiz hale gelmişti. Bu ihtiyaç Boca'nın tarihini değiştirecek bir kararla sonuçlandı. Yeni bir stadyum inşa edilecekti. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında başlanan inşaat kısa sürede kulübün kimliğini temsil edecek mimari çizgilerle şekillenmeye başladı. Mimarlığını Victor Sulcic'in yaptığı bu yapı dar bir arsa üzerine inşa edilmesine rağmen yaratıcı çözümlerle dönemin çok ilerisinde bir stadyum haline aldı. Özellikle dikey olarak yükselen tribünler ve neredeyse dikine konumlanan yapılar sayesinde sesin sahanın içinde yankılanması sağlandı. Bu tasarım akustiğiyle dikkat çeken bir futbol mabedini ortaya çıkardı. Stadyumun tasarımı dönemin futbol anlayışında etkileyen bir örnek haline geldi. Geleneksel İngiliz tipi oval statların aksine La Bombonera daha köşeli ve sert çizgilerle mahalle ruhunu yansıtan bir mimari tercih etti. Üç tarafı tamamen kapalı, bir tarafı ise daha düz tribünle sınırlı olan bu yapı hem alan tasarrufunu hem de seyirci saha ilişkisini maksimum düzeye çıkarıyordu. Tribünlerin sahaya bu kadar yakın oluşu oyuncularla seyirciler arasında fiziksel olarak hissedilir bir ortam yaratıyordu. bin dokuz yüz kırk yılında resmen açılan La Bombonera yalnızca Boca Juniors'ın değil, Arjantin futbolunun da en önemli simgelerinden biri haline geldi. O dönemde bu kadar güçlü bir stadyum yatırımı yapılması sadece sportif bir hamle değil, aynı zamanda sosyal bir ifade biçimiydi. Stadyumun açılması La Boca bölgesine olan ilgiyi arttırdı. Mahallenin kültürel ve ekonomik canlılığı yükseldi. Çocukların futbolla tanışması sokağın oyunu olarak bilinen futbolun daha da yaygınlaşmasına neden oldu. Kısacası La Bombonera hem fiziksel hem de simgesel olarak bölge halkının futbolla kurduğu bağı derinleştirdi.
bin dokuz yüz seksenli yıllar Arjantin için yalnızca futbolda değil, ülke genelinde derin sarsıntıların yaşandığı bir dönemdi. Askeri diktatörlük sonrası ekonomiye geçiş sancılı olmuş, ülke ciddi bir ekonomik krizle karşı karşıya kalmıştı. Enflasyonun hızla yükseldiği, döviz kontrolünün zorlaştığı bu yıllarda sadece halk değil, kulüpler de hayatta kalma mücadelesi veriyordu. Boca Juniors gibi büyük camialar bile gelirlerini dengede tutmakta zorlanıyor, dış kaynaklardan fon bulmak neredeyse imkansız hale geliyordu. Tam bu dönemde Boca'nın elinde çok değerli bir örnek oluşmuştu. bin dokuz yüz seksen bir yılında kulübe katılan ve kısa sürede yıldızlaşarak bin dokuz yüz seksen ikide Avrupa'ya transfer olan Maradona sadece sportif bir figür değil, ekonomik bir model haline geldi. Bu olay kulüp içinde yeni bir yaklaşımın kapısını araladı. Genç yetenekleri bul, geliştir, vitrine çıkar ve sat. bin dokuz yüz seksenlerin ortasından itibaren Boca Juniors altyapı organizasyonunu sistemli hale getirerek genç oyuncu yetiştirme modeline yöneldi. Saha içindeki başarıyı sadece yıldız transferlerle değil, kulüp içinden çıkan oyuncularla da sağlanabileceğine inandılar. Bu anlayış zamanla meyvesini verdi. Kulübün altyapısından yetişen Juan Riquelme, Carlos Tevez, Fernando Gago, Ever Banega gibi isimler yalnızca sahada değil, transfer masalarında da Boca'ya büyük katkılar sağladı. Bu model Boca Juniors'a iki yönlü kazanç sundu. Bir yandan ekonomik kriz ortamında finansal olarak ayakta kalmalarını sağladı. Diğer yandan altyapıdan gelen oyuncular sayesinde sahada istikrarlı başarılar elde ettiler. Boca için bu dönem Maradona sonrası başlayan ama onu aşan sürdürülebilir bir futbol modeli kurma çabasının başlangıcıydı. Altyapıya yönelmek bir tercihten çok bir zorunluluğun doğurduğu yaratıcı bir çözüm oldu. Ancak bu zorunluluk kulübün geleceğini inşa eden bir avantaj haline geldi. bin dokuz yüz seksenlerin başından itibaren Arjantin futbolu yapısal bir değişime gitti. bin dokuz yüz seksen bir sezonundan iki bin on ikiye kadar lig ikiye bölünerek Apertura yani açılış ve Clausura yani kapanış isimli iki kısa sezona ayrıldı. Her sezon kendi şampiyonluğunu veriyor, böylece takımlar yılda iki farklı kupa için mücadele ediyordu. Bu sistem başarıya ulaşmayı daha ulaşılabilir hale getirse de Boca Juniors için işler bu kadar kolay değildi. Boca bin dokuz yüz seksen birde Maradona'nın yer aldığı kadroyla kazandığı şampiyonluktan sonra uzun sürecek bir durgunluğa girdi. bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz doksan iki arasında geçen on bir yılda Boca bir lig şampiyonluğu kazandı. Oysa River gibi ezeli rakipler bu dönemde birçok kupa kazanarak öne çıkıyordu. Boca zaman zaman önemli yıldızlar yetiştirip gelir elde etse de saha içindeki istikrarsızlık ve kulüp içindeki yönetimsel kaos başarıyı engelliyordu. Altyapı üretkenliği devam etse de bu başarıyı organize edecek güçlü bir üst yapı eksikti.
Bu çıkmazı sonlandıran kırılma noktası bin dokuz yüz doksan beş yılında Mauricio Macri'nin kulüp başkanı seçilmesiyle başladı. İş dünyasından gelen Macri, futbol kulübünü bir şirket gibi yönetme fikrini ortaya koydu. Yani sadece duygusal kararlarla yönetilen bir kulüp yerine planlamaya, veriye ve istikrara dayalı bir yapı kurmak istedi. Bu dönemde kulüp mali disiplin, altyapı organizasyonu, scouting ve profesyonel kadro yapılanması gibi başlıklarda köklü değişikliklere gitti. Macri'nin liderliğinde Boca genç yeteneklerin sistemli gelişimini hedefleyen altyapı modelini daha güçlü hale getirdi. Aynı zamanda teknik direktör seçimleri, oyuncu satışı ve uluslararası turnuva anlayışları daha profesyonelce planlandı. Kulüpte artık rastgele değil, hesaplanmış adımlar atılıyordu. Bu yapı Avrupa kulüplerinde daha sonradan yaygınlaşacak sportif direktörlük sistemini andırdı. Bugün Sevilla'da Monchi ile tanınan bu model Boca'da Macri dönemiyle temellerini bulmuştu. Bu dönemdeki başarı sadece bir anlık parlamadan ibaret değildi. Boca Juniors'ın geleceğini şekillendiren derin bir yapısal dönüşüm ürünüydü. Nitekim Macri'nin yöneticilik becerileri yalnızca futbol dünyasında kalmadı. iki bin on beş yılında Arjantin Devlet Başkanı seçilerek ülke siyasetinde de etkili bir figür haline geldi. Boca'nın doksanların sonunda yaşadığı bu kurumsal dönüşüm kulübü yalnızca sportif açıdan değil, ekonomik ve yönetsel olarak Güney Amerika'nın en istikrarlı organizasyonlarından biri haline getirdi. Yani kötü günlerin ardından gelen bu reform süreci kulübü yalnızca şampiyonluklara değil kalıcı başarıya taşıyan bir devrim niteliğindeydi. bin dokuz yüz doksan sekizde takımın başına geçen Bianchi yalnızca Boca Juniors'ın değil Güney Amerika futbolunun çehresini değiştirecek bir dönemi başlattı. Onun liderliğinde kulüp disiplinli kadro yönetimi, rakibe göre şekillenen pragmatik oyun anlayışı ve uluslararası düzeyde rekabet edilebilen bir ruh kazandı. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin üç yılları arasında Boca tam anlamıyla kıtanın zirvesine yerleşti. Bu süreçte üç Libertadores ve iki kıtalar arası kupa finali oynandı. Bu finallerin ikisi de kazanıldı. iki binde Real Madrid, iki bin üçte ise Milan mağlup edildi. Boca'nın yalnızca Arjantin'de değil, dünya genelinde tanınan bir marka haline gelmesinde bu zaferlerin etkisi büyük. Bianchi'nin Boca'sı birkaç temel prensip üzerine kuruluydu. Kadro istikrarı, güçlü savunma organizasyonu, tecrübeli lider oyuncular ve genç yeteneklerin doğru zamanda devreye girmesi. Savunmada Bermudez, Samuel gibi sert ama pozisyon bilgisi yüksek isimler yer alırken orta sahada Battaglia, Riquelme gibi dengeleyici oyuncular oyunu yönlendiriyordu. Forvet'te ise Palermo gibi büyük maçlarda skor üretebilen bitiriciler vardı. Boca özellikle deplasmanlarda rakibi boğan ve iç sahada tempoyu belirleyen bir kimliğe sahipti.
Bu dönemin en çarpıcı özelliği takımın yıldızlar topluluğu olmaktan çok bir sistem takımı gibi işlemesi ve görev dağılımının net olmasıydı. Riquelme gibi bir oyun kurucunun etrafında şekillenen bu yapı temposu düşük ama yüksek verimlilikte futbol oynuyordu. Sonuç olarak Bianchi dönemi sadece kupalardan ibaret değildi. Bu yıllar Boca Juniors'ın kulüp tarihinde altın çağı olarak anılacak ve kulübün uluslararası düzeyde kalıcı bir saygınlık kazanmasını sağlayacak bir mirasın temellerini attı. Bugün hala Boca dendiğinde Avrupa'da bile akla gelen ilk sahnelerden biri Real Madrid ve Milan'a karşı kazanılan o tarihi zaferlerdir. La Bombonera'nın mimari yapısıyla beslenen atmosferi zamanla futbol sahnesinin ötesine geçerek rakip takımlar için gerçek bir baskı unsuru haline geldi. Bu durum sadece maç günlerinin heyecanıyla sınırlı kalmadı. Boca Juniors'ın iç saha kimliğini doğrudan etkileyen bir psikolojik üstünlüğe dönüştü. Bu etkinin merkezinde ise kulübün simgeleşmiş taraftar grubu La Doce yani on ikinci adam yer alıyor. La Doce maçlardaki organize tezahüratları, koreografileri ve rakip takım üzerinde yarattığı yoğun baskıyla Boca'nın iç saha avantajını somut bir güce dönüştürdü. Zamanla bu taraftar kültürü yalnızca bir tribün faaliyeti değil, kulübün oyun planının parçası haline geldi. Boca rakiplerine fiziksel olduğu kadar mental bir üstünlük de kurmayı başardı. Bu atmosferde oynayan oyuncular iç sahadaki desteği performansa çevirmeyi öğrendi. Deplasman takımları ise çoğu zaman La Bombonera'ya kaybetmiş olarak çıktı. Boca Juniors böylece taraftar baskısını sportif başarıya dönüştürmeyi başaran ender kulüplerden biri haline geldi. Ayrıca kulüp Latin Amerika'da on ikinci adam kavramını yalnızca tribün jargonunda değil, kurumsal kimliğinde de içselleştiren ilk örneklerden biri oldu. Taraftar kulüp yönetiminden takım kadrosuna kadar karar mekanizmalarında dikkate alınan bir unsur haline gelirken on ikinci adam söylemi Boca kültürünün ayrılmaz bir parçasına dönüştü. Bugün hala Boca dendiğinde akla gelen ilk unsurlardan biri sadece oyuncular ya da başarılar değil, bu benzersiz taraftar gücü ve onun sahada yarattığı etkidir.